İki file bekçisinden de onay geldi. Yardımcısına baktı. O onay da geldi. İlk düdük geliyor ve maça Fenerbahçe'mizin vuruşuyla başlandı. Otu'dan sol çizgiye Zovan Aydin. Yaşam. Marta Sintra orta yuvarlakta rakip yarı sahaya geçtik. Sol kanatta savunma arkasında koşular var. Marta Sintra şimdi ceza sahası doldurdu. Yağmur'un pası hatamı sürüyor. Ece Türkoğlu baktı kale. Ece sol ayağıyla kaleye düşündü. Ece'nin vuruşu top direğin yanından dışarıya gidiyor. Maçta henüz üçüncü dakika. İstediği vuruşu yapamadı Ece ama gole çok yaklaştık. İşte bir kez daha izliyoruz. Yağmur'un indirdiği top. Ece'nin sol ayağıyla yaptığı vuruş, top direğin yanından dışarıya gitti. Kale vuruşuyla oyunu başlatacak. Sovan Eden'den Yağmur'a doğru uzun top. Yağmur geriden geldi. Kafayla topu önüne almak istedi. Yağmur takibini sürdürüyor. Topu oyunda tutabilir mi? Yağmur baktı ceza sahasına. Yağmur sol ayağıyla yaptı ortasını. Kaleci bu topu çeldi. Hatamız devam edecek. Marta Sintra gerilerden Busem geldi. Sintra yaptı ortasını ancak bu top doğrudan dışarıya gidiyor. Marta Sintra. Borgella yine kontratak şansı bulabiliriz. Roselord Borgella aldı rakibini karşısına. Borgella ilk rakibinden topu kurtardı. Şimdi Yağmur savunma arkasına hareketlendi. Offside bayrağı kalkıyor. Staşkova karşılamıştı onu Ece. Ece'den tek top. Güzel bir pas Busem. Oyun devam ediyor. Avantajı oynattı karşılaşmanın hakemi Busem'den şimdi sağ kanada Sintra. O noktada destek var. Ters kanatta Borgella'nın vuruşu. Top dışarıda. Roselord Borgella aldı Bena'nın karşısına. Borgella baktı ceza sahasına. Borgella yaptı ortasını ceza sahası içinde. Arka direkte Busem'den sekti top. Penaltı bekliyoruz. Oyun devam ediyor. Zovan Aydın baktı ceza sahasına, yerden çevirdi. Araya girdiler. Busem hala yerde yüzünü tutuyor. Hızlı bir pas Arzu için. Arzu topu oyunda tuttu. Pasını verdi Staşkova'ya. Staşkova. Staşkova'yı iyi kapattık. Araya da girmeyi başardık. Marta Sintra. Sintra çalım denedi. Arzu'dan dışarıya çıktı top. Ceza sahası içinde. Gamze Nur Yaman da karşılaşmanın hakemini çağırıyor yanına. Sağlık ekibinin oyuna dahil olmasını istiyor. Busem hala yerde. Şu anda Busem Şeker henüz ayağa kalkabilmiş değil. Ciddi bir şey olmamasını umuyoruz. Pozisyonun tekrarı gelecek ekranlara. İşte bu orta Busem Şeker pozisyonun içindeydi. Bir elle oynama bekledik. Busem'in yüzünü aldığı bir darbe de var. İşte pozisyonu bir kez daha izliyoruz. Net bir şekilde bu tekrarda gördük. Ebru'nun sol dirseğiyle Busem'in yüzüne istemsiz de olsa bir müdahalesi var. O müdahalenin ardından yerde kaldı Busem. Yüzünde de bir kanama var. Yaşam uzun bir top Busem'den önce Berna karşıladı. Şimdi Arzu. Araya girdik Zovan Eden'la. Zovan Eden. Dört rakibi var etrafında. Ayağından açıldı top. Topa müdahalesi var. Top Fenerbahçe'mizde kaldı. Busem Şeker. Busem döndü geriye, yerde kaldı Busem. Marta Sintra. Müdahale Arzu'dan. Nikol kısa kalır mı top? Ece ile takip ediyoruz. Ece rakibinden topu kurtardı. Yerde kaldı. Kalk diyor Ece'ye karşılaşmanın hakemi. Gerçekten inanılmaz bir an. kırk dördüncü dakika tamamlanmak üzere. Kısa kalan topa müdahalesi Ece'nin.
Topu önümüze alırken bir kırmızı kart bile gelebilecekken karşılaşmanın hakemi faul düdüğüne başvurmadı. Şimdi oyunu durduruyor karşılaşmanın hakemi Tolga Akbaba. Sağlık ekibi oyunda Ece Türkoğlu için işte kısa kaldı top. Ece Türkoğlu'nun müdahalesi, evet tekrar da izledik. Doğrudan Nicole Jackman'ın sağ ayağı Ece Türkoğlu'na geliyor. Bu pozisyonda inanılır gibi değil. Bırakın kırmızı kartı, faul düdüğü bile çıkmadı. Ebru doğrudan kalemizi düşünecek gibi gerildi. Maria Pineda da topun başında. İşaret geldi. Ebru geldi. Ebru'nun vuruşu iki hamlede top Natalia Munteanu'da kalıyor ve ilk kırk beş dakika tamamlanıyor. File bekçilerinden de onay geldi. Staşkova'nın vuruşuyla ikinci yarıya Galatasaraylı oyuncular başladı. Christian Bagaranze. Kale vuruşu paslaşarak kullanıldı. Eda baskımız var Marta Sintra ile. Marta Sintra araya girmeye başardık. Marta Sintra rakip yarı sahaya yerleştik. Regina Otu. Otu ilk rakibinden sıyrıldı Otu. Ceza sahasına girdi Otu. Şimdi Sintra ile oynadı. Sintra baktı ceza sahasına. Marta Sintra etkili orta. Kafa vuruşu Yağmur'dan. Top dışarıya gidiyor. kırk sekizinci dakika. Sol kanattan iyi orta geldi Marta Sintra'dan. Yağmur Uras kafayı vuruyor. İşte bir kez daha izliyoruz. Biraz daha geri geldi de Andrea Staşkova'ya. Karşılaşmanın hakemi barajda tek başına duruyor. İşaret geldi Zomane'nin. Baktı ceza sahasına, yaptı ortasını. Plummer da ileride. Savunmadan sekti top. Arkada Yağmur topu önde buldu. Yağmur çekti topu. Yağmur'un vuruşu top savunmadan döndü. Sonrasında Diallo topu istediği gibi uzaklaştıramadı. Köşe vuruşu kazandık sol kanattan. ellinci dakika Yağmur ilk hamlede topu kurtarmayı başardı. İşte bir kez daha izliyoruz. Bena'nın sektirdiği top. Burada Berna'dan iyi kurtardı topu Yağmur. Sol ayağıyla vuruşu Berna. Oraya yetişmeyi başardı. Sonrasında Diallo Malado topu kornere gönderiyor. Haydi gol gelsin. Borgella yaptı ortasını. Ön direkte kontrol. Plummer'dan hatamız devam edecek. Borgella baktı ceza sahasına. Gelişine yaptı ortasını Borgella. Yaşam yükseldi. Savunmada Diallo'nun vuruşu. Busem kontrol. Busem'in vuruşu, top dışarıya gidiyor. Busem Şeker. Bu kez de Busem'le. Gole yaklaştık. İşaret geldi. Zo geldi. Zo yaptı ortasını. Kaleye doğru gitti top. Gamze Nur sonrasında savunmada Berna bu topu uzaklaştırdı. Atak tazeleyeceğiz. Regina Otu. Sağ kanatta boşluk var. Oraya düşündü. Hızlı bir pas. Plummer topu önüne almayı başardı. Plummer yaptı ortasını. Bu top da kaleye gitti. Topu yumrukladılar. Gelişine Ece'nin vuruşu. Top savunmadan sekti. Marta Sintra. Top ağlarda ancak offside bayrağı kalkıyor. Kaybı geldi. Şimdi kontratak şansı bulabilir Galatasaray. Sağ kanattan geliyor Diallo Malado. Önünde bomboş bir alan var. Yanında Ümran var. Ayağından açıldı top. Ümran girelim araya. Malado'nun vuruşu. Kalecimizde kaldı top. Natalia Munteanu.
Maçın üçte ikilik bölümü geride kaldı. altmışıncı dakikanın içindeyiz. Tribünler bir kez daha geliyor ekranlara. Ece çevre kontrolünü yaptı. Ece şimdi savunma arkasına güzel düşündü. Gerilerden geliyor Borgella. Son çizgiye inmek üzere. Borgella baktı içeriye. Borgella yaptı ortasını. Eda vurdu kafayı. Hatamız devam eder mi? Topun düştüğü yerde Busem var. Busem Şeker bıraktı Otu'ya. Otu kurtardı topu. Ece gelişini vur. Ece'nin vuruşu top üstten dışarıya gitti. Ece Türkoğlu. Üst üste pozisyonlar. Galatasaray kalesini çalmaya devam ediyoruz. O golü istiyoruz işte. Otu çevirdi. Gelişine vurdu Ece. Top direğin üstünden dışarıya gidiyor. Müdahalesi vardı. Şimdi Marta Sintra sırtı dönük aldı topu, bıraktı Ümran'a. Ümran ilk rakibinden sıyrıldı. Berna'nın müdahalesi. Ümran ayakta kalmayı başardı. Ümran girdi ceza sahasına. Ümran doğrudan kaleye düşürdü top ağlarda. Ümran'ın golü altmış ikinci dakika. Derbide bir sıfır öne geçiyoruz. Ümran ters kanattan sağ ayağıyla tam köşeye müthiş vurdu. Derbide bir sıfır öne geçiyor Fenerbahçe Petrol Ofisi. İkinci yarıya baskılı başladık, istekli başladık. Üst üste pozisyonlar. Çok güzel vurdu Ümran. altmış ikinci dakikada bir sıfır öne geçtik. Derbide Galatasaray karşısında. İşte bir kez daha izliyoruz. Marta'nın pası Ümran. Burada Ebru'dan sıyrıldı. Berna'nın müdahalesi yetersiz. Top önünde kaldı Ümran'ın. Baktı kaleye, Ümran'ın vuruşu. Enfes bir vuruş. Tam köşeye topu ağlara gönderdi. Benan'a doğru uzun top. Benan göğsüyle indirdi topu. Yeniden Benan. Benan'dan geriye riskli pas. Yağmur girdi araya. Yağmur kaleciyle karşı karşıya. Yağmur'un vuruşu savunmaya çarptı. Top ağlara gidiyor. altmış yedinci dakika. Bu kez de Yağmur sahnede. iki sıfırlık üstünlüğü buluyoruz Galatasaray karşısında. Fenerbahçe Petrol Ofisi bu kez Yağmur Uraz'la buluyor golü. Çok basit bir hata Galatasaray'dan. Araya giriyor Yağmur Uraz. Kaleciyle karşı karşıya pozisyon. Savunmaya da çarpan top ağlara gidiyor. Yağmur Uraz bu golle birlikte ligdeki gol sayısını dörde çıkarıyor. İşte Benan'ın kontrolü. Benan geriye doğru bir pas ama Yağmur'a bir pas. Yağmur'un golü. iki sıfırlık üstünlüğü bulduk. Borgella. Borgella Bakaranze'den topu kurtardı. Yere düşürdü Bakaranze. Şimdi Ece'den savunma arkasına doğru sağ kanattan hareketlendi. Borgella offside bayrağı kalkmadı. Borgella yaptı ortasını. Busem ıskaladı topu. Sol kanattan hatamız devam eder mi? Marta Sintra topu oyunda tuttu. Sol kanattan devam edecek atak. Dakika altmış dokuz gerilerden geldi Otu. Regina Otu bekletmeden ceza sahası için düşündü. Yerde kaldı Busem. Oyun devam ediyor. Baskımız var. Baskıyla topu kazanalım. Busem topu önünde buldu. Busem'in vuruşu top dışarıda. Busem Şeker. Tek kale oyunu devam ediyor Fenerbahçe Petrol Ofisi'nin Galatasaray karşısında. Diallo araya girmeyi başardı. Regina Otu sol kanattan koşu var Busem'den. Borgella destek bekledi. Borgella Ecem'den sıyrıldı. Borgella düşünür mü kaleyi? Borgella sağ kanattan ceza sahasına girecek Borgella. Artık kart gelir mi? Bu kez geldi karşılaşmanın hakemi. yetmişinci dakika ilk kez kartını kullanıyor. Amır.
Plummer topla rakip yarı sahaya geçti Plummer. Ebru'yu arkasına bıraktı. Şimdi Zovaneden'i güzel gördü. Zovaneden savunma arkasına koşu var Ece'den. O daha içeri düşündü. Busem için hızlı bir pas. Zovaneden savunma arkasına iyi Yağmur'un koşusu var. Yağmur biraz hareketten de offside bayrağı kalkmadı. Yağmur topu oyunda tutar mı? Son çizgide Yağmur baktı ceza sahasına. Yağmur çekti soluna topu girdi ceza sahasına. Yağmur yaptı ortasına. Arkadan Marta geldi, vurdurmadılar. Ebru'dan kritik müdahale Diallo. Ebru. Pineda. Ebru'nun gerisine kaldı top. Ece takip ediyor. Ece Türkoğlu ile araya girmeye başardık. Ece Türkoğlu baktı ceza sahasına Ece. İki rakibi var karşısında Ece'nin. Ece Türkoğlu taç çizgisinin hemen yanında. Ece Türkoğlu müthiş sıyrıldı. Yerde kaldı Ece Türkoğlu. Faul düdüğü geliyor. Derya'nın müdahalesi Galatasaray atağa devam edecek. İsabetsiz bir pas. Doğrudan kalecimize kadar geldi. Natalia Munteanu. Ve doksan dakikayı bitiren düdük geliyor. Turkcell Kadın Futbol Süper Ligi'nde altıncı haftadaki derbide kazanan iki sıfırla Fenerbahçe Petrol Ofisi oluyor. Derbide kazanan Sarı Lacivertli ekibimiz. altıda altı geliyor Fenerbahçe Petrol Ofisi'nden. beşte beşle gelmiştik derbiye. Bu beşte beş içinde açılış haftasında Fomget deplasmanı var. Trabzonspor galibiyeti var ve altıncı haftaya da teknik direktörümüz Gökhan Bozkaya önderliğinde Galatasaray galibiyeti ekliyor. Fenerbahçe Petrol Ofisi kadın futbol takımımız. Bu galibiyette payı olan herkes üç puanın sevincini yaşıyor.